Arkadaşlar merhabalar. 16.30 ABD piyasaları açılışı öncesi tekrar bir değerlendirme yapmak istedim. Değerlendirmeyi de yaparken bir önceki videomuzda dikkat çektiğim korelasyon ve korelasyona göre indikatör göstergelerini okumak, ona göre işlem açma stratejisini anlatmıştım. Şimdi orada <clears throat> şöyle ekran görüntüsü, aldığımız ekran görüntüsü üzerinden gidelim. Onu da şöyle yapacağım. Şimdi DAX'ı anlayalım diye. DAX'i canlıda biz videoyu çekerken 96-96'ymış. Yani tam da şurası, evet. Burada şöyle bir yorumda bulunmuştuk. Burada haftalık pivottan dönme ihtimali olduğunu ve buradan aşağıya doğru gelirse şuradaki enstrümanların da yukarıya doğru gidiş yapabileceğinden bahsetmiştik. Dediğimiz şu noktada görüldüğü gibi günlük pivota kadar 96-76'ya kadar bir geri çekilme olmuş. Bu noktada iken Euro USD 1.12.67, GBP'de 1.24.66'ymış. Şu anki değerlerine bakalım. 67, 97 desek 30 pips kadar bu. Fakat bu ciddi bir yukarıya gidiş yapmış. Yani biri eksi 41, diğeri eksi 26'ymış. Eksi 41, şu 26, bu 66 pips yukarıya atmış. Şimdi Dow Jones'a bakalım. Dow Jones 267 pips eksideymiş. <clears throat> Şu an 194 pips eksi de. Ons altın 1780 şu an, o zaman da ya net de göremiyorum ama şeyden bakayım, şu videodan bakayım. Şurada olacaktı.
Evet, şunu hatta bir tam ekran yapayım. Evet, 282 pip eksideymiş. Hatta şöyle şurada neyse 270-280 arası Dow Jones eksideymiş. Şu anda 180-100 pipsler bu yukarı gitmiş. Ons altın şu an eksi 4 dolardaymış. O zaman eksi 8'miş. O da 4 dolar yukarı gitmiş. Gümüş eksi 25'miş. Şu an eksi 13. Bu da 13 pips yukarı gitmiş. Bizim DAX'imizde 96.68 şu an. O zaman 96.96'ymış, yani 31 pips yukarıdaymış. 7 pips, 24 pips de bu aşağıya gelmiş. Videoda şunu anlatmaya çalıştım. Yani DAX'i tüm enstrümanlara karşıydı. Şu korelasyon izleme listesi, burası komple kırmızıydı. Fakat tabii şu an için kayıpların bir kısmını geri aldı DAX'ı geriye geldiği için. Ve şu anda ABD piyasası açılışı 96.66'yı kırarsa buradaki şöyle hatta zamanı da bir ileriye alayım. Evet, şurada gördüğünüz gibi günlük pivot var. Yani aylık pivottan dönüşü yapmış. Günlük pivota kadar gelmiş. Burada bir ufak tepki vermiş ama bu tepki kalıcı mı yoksa geçici mi olduğunu önümüzdeki 5-10 dakika içerisinde anlarız. İndikatörümüz bize 96.57 yani şu seviye normal gün açılışının altına inip şu seviyede bir destek olduğunu söylüyor. Burası kırılırsa gelebileceği yer burası ve hatta belki 96.51'e kadar bir düşüş gelir. Eğer bu düşüş de gelirse dediğim gibi diğer enstrümanlarda yukarıya gidiş devam eder arkadaşlar. Şimdi <clears throat> tabii bu yorumlarımın hepsi İndikatörü korelasyona göre yorumlamayla alakalı. Yani bunların hiçbir tanesi alsat tavsiyesi değil ama ben yine de ola ki yorumlarımı bu tarz algılayıp ya sen al dedin bak almışsın, şu anda da burada destek bölgesinden yukarıya gitme ihtimali var diyor. Ben burada pozu bozayım mı bozmayayım mı diye soracak. Yarın öbür gün bana sıkıntı yaratacak bir şeye ihtimal vermeme adına benim o bölgelerdeki indikatöre göre alım yapabileceğim, alım yaparım dediğim yerlerden yaptığım alımları şu anda kapatıyorum. Bu beni şeydeki sıkıntıdan bir kere bertaraf etsin. Şimdi şurada mesela borsa, İngiltere borsası var. Şurada bir Euro USD var. Özellikle Euro USD'yi, pardon, Euro GBP'yi özellikle bir açmak istiyorum. Tam bulabilirsem. Euro GBP. Neyse, grafikten açayım. Şu grafik. Şablonu yüklediğim. Şunu şuraya atayım. Şunu full ekran yapayım. Euro GBP'de Euro lehine bugün bir hareket oluşmuş ve indikatörümün göstergesi 0.9012 gibi şurada, yani şu destek noktasına kadar gelmiş. Yani bu destek noktasından yukarıya doğru gitme ihtimalinin güçlü olduğunu ben düşünüyorum. İndikatöre göre 89-87 ihtimali olsa da normal şartlarda ben buradan destek 3 noktasının alarm çalıştığı anda da bir alım yaparım. Ve hatta o alımı da yaptım. 0.9014'ten yaptım ben. ABD endekslerindeki pozisyonlarım, bunlar orta vadeli pozisyon olacak. Şu an için günlükte bunu kapatmayacağım.
Hem Alman borsası, yani tüm borsalar için konuşuyorum. Alman borsasında da keza aynı şekilde bir pozum var. İngiltere borsası ve ABD borsalarındaki pozlarım kalacak. Bir de bunun üzerine Euro GBP'de şu taraftan gelen desteğin yukarıya çalışacağını düşündüğüm için bir poz da buradan aldım. Bunları şu anda kapatmayacağım ama kapattığım zaman da yine ekstra bir video çekerim. Bu videoyu da DAX'ı karşımıza alarak nasıl indikatörü okumamız gerektiğine dair bir video çekimi olarak değerlendirin. Hani sadece temel analiz ya da teknik analizle alsat yapmak değil, aynı zamanda korelasyona göre de alsat stratejisini bu indikatörde nasıl okumalıyız onu anlatmaya çalıştım. Herkese kolay gelsin, iyi çalışmalar.